Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni görüntüler, videolarla yine sizlerleyim. Magazin turu olarak Sıla Türkoğlu'nun paylaşımlarını ilk önce getirenlerdendi. Evet arkadaşlar, az önce Sıla Türkoğlu kendi hesabından yine görüntülerini getirdi. Muhteşem tarzı ve görüntüsü ile yine kızımız göz kamaştırdı. Güne damgasını vurdu. Bu fotoğrafın öne gelmesi için zorbalandım diye kare üzerinde yazı yazıldı. Evet, şimdi size Doğukan Güngör'ün ablası doğum günün kutlu olsun abim diye bir paylaşım yaptı. İyi ki doğdun kardeşim, nice güzel yaşları, işlere, gezilere diyen diğer arkadaşlarım. Evet, Sıla Türkoğlu'ndan ve Doğukan Güngör'den bugüne muhteşem paylaşımlar sizler için. İyi seyirler.